Değerli dinleyenler, Mehmet Akif Ersoy'un Safahatından şimdi Küfe şiirini arz ediyoruz sizlere. Orijinal metinden takip ediyoruz. Beş on gün oldu ki mu'tâda inkıyâd ile ben, sabahleyin çıkıvermiştim evden erkenden. Bizim mahalle de İstanbul'un kenarı demek. Sokaklarında gezilmez ki yüzme bilmeyerek. Adım başında derin bir buhayre dalgalanır. Sular karardı mı artık gelen gelir dayanır. Bir elde olmalı kandil, bir elde iskandil, selâmetin yolu insan için bu, başka değil. Elimde bir koca değnek, onunla yoklayarak, önüm adaysa basıp, yok denizse atlayarak, ayakta durmaya elbirliğiyle gayret eden, lisan-ı hal ile amma rükûa niyyet eden, o sâlhûrde harap evlerin saçaklarına sığınmış öyle giderken, hemen ayaklarına delilimin koca bir şey takıldı. Baktım ki genişçe bir küfe yatmakta. Hem epey eski. Bu bir hamal küfesiymiş. Acep kimin derken, on üç yaşında kadar bir çocuk gelip öteden, gerildi, tekmeyi indirdi öyle bir küfeye, teker meker küfe bitap düştü ta öteye. Benim babam senin altında öldü. Sen hala kurumla yat sokağın ortasında böyle daha. O anda karşıki evden bir orta yaşlı kadın göründü. Oh benim oğlum, gel etme, kırma sakın. Ne istedin küfeden yavrum, ağzı yok, dili yok. Baban sekiz sene kullandı. Hem de derdi ki çok uğurlu bir küfedir, kalmadım hemen yüksüz. Baban gidince demek kaldı adeta öksüz. Onunla besleyeceksin ananla kardeşini. Bebek misin? Daha öğrenmedin mi sen işini? Dedim ki ben de, ayol dinle annenin sözünü. Fakat çocuk bana haykırdı ekşitip yüzünü. Sakallı, yok mu işin? Git cehennem ol şuradan. Ne dırlanıp duruyorsun sabahleyin oradan? Benim içim yanıyor. Dağ kadar babam gitti.
Baban yerinde adamdan ne istedin şimdi? Adamcağız sana bak hal dilince söylerken, bırak hanım, o çocuktur. Kusura bakmam ben. Adın nedir senin oğlum? Hasan. Hasan dinle. Zararlı sen çıkacaksın bütün bu hiddetle. Benim de yandı içim anlayınca derdinizi. Fakat baban sana ısmarlayıp da gitti sizi. O bunca yıl çalışıp alnının teriyle seni nasıl büyüttü? Bugün sen de kendi kardeşini yetim bırakmayarak besleyip büyütmelisin. Küfeyle öyle mi? Hay hay. Neden bu söz lakin? Kuzum ayıp mı çalışmak? Günah mı yük taşımak? Ayıp, dilencilik işlerken el, yürürken ayak. Ne doğru söyledi. Öp oğlum amcanın elini. Unuttun öyle mi? Bayramda komşunun gelini. Hasan, dayım yatı mekteplerinde zabittir, senin de zihnin açık. Söylemiş olsaydık bir, koyardı mektebe. Dur söyleyeyim demişti hani. Okutma, sen de hamal yap bu yaşta şimdi beni. Söz anladım uzun, hem de pek uzun sürecek. Benimse vardı o gün birçok işlerim görecek. Bıraktım onları, saptım yokuşlu bir yoldan. Ne oldu şimdi acep kim bilir zavallı Hasan. Bizim çocuk yaramaz, evde dinlenip durmaz. Geçen de Fatih'e çıktık ikindi üstü biraz. Kömürcüler kapısından girince biz, develer kızın merakını celbetti. Daima da eder. O yamru yumru beden, upuzun boyun, o bacak. O arkasındaki püskül ki kuyruğu olacak. Hakikaten görecek şey değil mi ya? Derken, dönünce arkama baktım, beş on adım geriden belinde endice bir şal, başında abani, bir orta boylu güler yüzlü piri nurani. Yanında koskocaman bir küfeyle bir çocucak. Yavaş yavaş geliyorlar, fakat tesadüfe bak. Çocuk benim o sabah gördüğüm zavallı yetim. Şu var ki yavrucağın hali eskisinden elim. Cılız bacaklarının dizden altı çırçıplak. Bir ince mintanın altında titriyor, donacak. Ayakta kundura yok. Başta var mı fes? Ne gezer? Düğümlü alnının üstünde sade bir çember. Nefes değil o soluklar, kesik kesik feryat. Nazar değil o bakışlar, dümû-i istimdad.
Bu bir ayaklı sefalet ki, yalın ayak, baş açık. On üç yaşında buruşmuş cebini safı yazık. O anda Mekteb-i Rüşdiye'den taburla çıkan bir elliden mütecaviz çocuk ki muntazaman geçerken eylediler ihtiyarı vakfe güzin. Hasan'la karşılaşırken bu sahne oldu hazin. Evet, bu yavruların hepsi pir surudi şebap eder dururdu birer aşiyanın nura şitap.